Herkese merhaba dostlar, bugün yepyeni BeamNG'ye benzer mobil bir oyundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüzde mobil BeamNG oynayacağız dostlarım. Yeni bir oyun oynayacağız. Bu oyunu ben önceden, çok önceden bir kere görmüştüm ama o kadar ilgimi çekmemişti. İndirdim, bir deneyeyim dedim. Abi oyun çok iyi lan, üst düzey bir oyun. Harbiden üst düzey bir oyun. Geçen zaten mobil BeamNG diye bir tane video paylaşmıştım ve güzel bir destek görmüştü. Bu videoda oyun için dedim ki güzel bir destek gelirse bu tarz seri yapacağım açıkçası. BeamNG veya böyle güzel mobil oyunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hızlı bir şekilde videoya like atarsanız sevinirim. Bir de kanala yeni geldiyse abone olursan çok mutlu olurum. Dostlarım ne yapıyoruz bugün? Mobil BeamNG'ye benzer oyunları oynayacağım dediğim gibi ve Was Crash Test bilmem ne diye şu an şuraya koydum dostlar. İsmini ezberlemek gerçekten zor. Şuraya gösterdiğim oyunu indirdim ve oynamaya başladım ve çok hoşuma gitti. Şimdi size şöyle ufak bir özet geçmek gerekirse araba var, harita var, trafik var, parkur var. Daha ne olsun, araba rengine kadar hepsini değiştirebildiğimiz bir oyun size tanıtacağım. Map'e basıyoruz. Bir sürü harita var açıkçası. Tamam, şöyle önce haritaları bir göstereyim. İndirdim hepsini. Ufaktan bir oynadım. Hepsini size göstereceğim ama öncelikle ana haritamız. Hani bu BeamNG'nin ana haritası gibi bir harita var. Orada bir ufak bir özet geçeyim size. Oyun açılsın. Dostlar bakın. Oh, araba <laughs> nasıl bir ses çıkarttı lan öyle. Vay arkadaş. Arabayı görüyorsunuz değil mi? Çok tatlı ya. Lada arabaları var açıkçası. Hatta sırf Lada arabaları var. Bildiğim kadarıyla, anladığım kadarıyla bu oyun Rus yapımı ve Lada arabaları üzerine. Çünkü bak burada Lada Niva var. Lada 2112 var. Ne bileyim böyle bir sürü araba var. Efendime söyleyeyim, şöyle göstereyim abim. Lada neydi lan bu? 1500 var. Abim Lada bu Samara diye biliyorum ben ama bildiği çok tatlı bir oyun. Diğer BeamNG'ye benzer oyuna göre bayağı artısı var. Üst düzey artıları var. Onu size söyleyeyim. Özellikle mesela iç kamerası, iç olayı falan bayağı hoşuma gitti benim. Şöyle tatlı bir iç ekranı var. Hani her şey çalışıyor. Şuradaki yani mobil oyuna göre üst düzey bir oyun size bilgisi vereyim. Lastik falan böyle patlama sesi. <laughs> Ay pardon. Egzoz patlama sesi falan bayağı güzel. Ekstradan çok şey var. Mesela obje falan ekleyebiliyoruz. Dummy ekleyebiliyoruz. Araba ekleyebiliyoruz. Trafik ekleyebiliyoruz. Onu size söyleyeyim. Dostlarım aracımız Lada Samara ile oynamak istedim açıkçası. Şöyle bir yan vereyim bakayım verecek mi? Heh, şunu göstereyim. Arabanın lastik o anki basıncına göre teker izi daha fazla oluyor. Mesela bak hızlıca gideyim. Tamam bak şu anda hafiften sağ sol yaptığımda ufak gidiyor böyle. Az bir lastik izi ama el freni çektiğimde görüyoruz değil mi? Nasıl lastik izi çıkıyor. Peki bu kadar mı? Değil. Arabamızın rengini falan hepsini değiştirebiliyoruz. Mesela car settings'e basıyoruz dostlar. Burada change color. Bak arabayı kırmızı yapabiliyoruz. Sarı yapabiliyoruz. Efendim sonra mavi yapabiliyoruz. Böyle pembe yapabiliyoruz. Ama ben Lada Niva yerine aslında Lada 2109 yerine Niva kullanmak istiyorum. Çünkü agam paslı maslı tam bizlik aga, severiz. Paslı araba 1-0 öndedir. Şöyle haritayı da göstermek gerekirse harita bayağı detaylı ve güzel bence. Bakın bir sürü parkur var ve bir sürü harita var. Hani bir tane iki tane değil, bir sürü harita var. Eğer güzel bir destek gördüğünüzse bunun gibi benzer oyunları da size tanıtacağım. Mesela ne gösterebilirim size diye gösterirsek bu harita değil de diğer haritaya geçeyim. Orada göstereyim çünkü çok detaylı işlemlerimiz var. Mesela bunun da rengini değiştirebiliyoruz tabii ki. Bütün arabaların rengi değiştiriyor. Spam obje. Aslında burada spam objeyi göstereyim. Şöyle baktığımız. Objeye basıyoruz dostlar. Tamam, burada açılıyor obje menümüz. Nothing falan mesela. Mesela Dummy ekleyebiliriz. Şuraya Dummy ekledim. <laughs> Dummy.
<laughs> Yaklaşabiliyor muyum? Allah, oraya ekledim yanlışlıkla. W'ye bastım ya. Mesela başka ne ekliyor? Cop. Burada polis. <laughs> Polisli dummy ekleyebiliyoruz. Efendime söyleyeyim, başka ne var burada? Araba ekleyebiliyoruz. Mesela şuraya bir tane daha Lada Niva ekleyeyim şuraya. Tak, buraya ekledik mi? Hatta şimdi dur, bunu nasıl kapatıyorduk lan? Lan bunu nasıl car kontrol? Ha. Dur, kamera değişti dostum. Ha. Bak buradakiler varken şurada ikinci Lada Niva'mız var. Bunlarla da bir test yapabiliriz. Çok hoşuma gider açıkçası. Hani bu oyun özel. Ona bir çarpayım, bir hasar göster. Allah, BeamNG deyince hasar tabii akla geliyor. Ufaktan bir sürttük arabaya ama o kadar ufaktan da bir şey olmasın değil mi yani? O kadar da değil. Ama bak görüyorsunuz, ufak bir ezilme var yani. Şurada çok ufak bir ezilme var. O Lada'ya bir gidip vurayım da. Bak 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 abim, şuna bir bak. Neler neler var. <laughs> Hızlıca git. Ha tabii olmazsa olmaz BeamNG'de vardı. Hafif neydi? Oha oha. Oğlum çok yavaş vurdum lan. Abartmıyor musun? <laughs> Araba ne ara aldı lan? Hızlan bakayım. Ay ne hale geldi araba. Vay arkadaş ya. Paramparça oldu lan araba. Vay o kadar da değil lan. <laughs> Sanki biraz abarttı ya. Birazcık abarttı. Ama araba yenilemeyi bulamadım. Bu yüzden ben şöyle bir yeniden araba çıkartmayı yapacağım. Nedense bulamadım onu. Gel geri dostlar. Araba burada. Peki arabalar vurunca böyle hasar alıyor. Dumileri vurunca da aynı hasar alıyor mu? Hayır. Dumile basınca dumiye göre bastın. Ulan arkası yamuldu. Vay arkadaş. Vurduğun yere göre eyvah. Evet dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ya mobil oyuncu olunca nedense reklam sürekli oluyor yani. Olmazsa olmaz, onlar da ekmek yiyecek. Adamlar boşuna mı yapıyor yani? Onlar da ekmeğinin peşi sonuçta. Dostlarım şimdi bu haritada size ufak bir gösteri yapayım. Sonra ana haritalara geçelim. City haritasına gidelim veya gazlama haritasına gidelim. Çünkü çok güzel şeyler var. Haberiniz olsun. Mesela ne göstereyim? Şurada bir ufak bir parçalayayım araba. Oğlum dur lan dur. Ha, asfaltta farklı kayıyor araba. Bu çamurda veya çamur diyorum, neydi bu? Çimende farklı kayıyor. O da bir güzel bir detaymış. Mesela şurada bizim cellatlara bir ufaktan bir şov yaptıralım mı? Cellat ufaktan bir vurur musun be kardeşim? Bak Allah, gelmemişiz ki ya. Hatta dur, arkadan vursun cellat. <laughs> Cellat bize şöyle bir ufaktan bir dokun da bizi bir uçur be. Ufaktan bak, fazla değil. Ah. Ulan tam üstüne vurdu arabanı. Acımadık ya. Dur dur tamam dur, abartma ulan, bir şey olmadı. Dur sakin. Sakin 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 kuzum, sakin sakin. He. Gel şöyle, gel geri. Gel şurada. Ha, şurada ufaktan bir koysun bakayım sana. Tadı damağımıza kalsın. Kafadan gidip vur. Cellata kafa atan koca yürekli araba. Gene atamadık ki. Dur şöyle, o geyken şimdi kafa atacağız. Bas gaza. Abi artık, araba git artık. Lan cellat gelecek bize de. Ben yavaşlatmayı açtım bu arada. Şöyle vursun diye. Bak. Boom. <laughs> Neresi vurursa çok detaylı bir şekilde hasar yapıyor. Bu da benim hoşuma gitti açıkçası. Ya şöyle tamam, BeamNG ile kıyaslamak yanlış bu ama bunun da bir mobil oyun olduğunu unutmamam lazım. Mobil oyuna göre çok detaylı bence. Bak arabanın motoru arabanın içine girdi ya. Motor burada artık. Nasıl koyduysa motor buraya kadar girdi ya. Vay arkadaş ya. Saçma bir şekilde hoşuma gidiyor abim. <laughs> Ama şunu anlamadım. Burada bir şey daha var. Bu ne bilmiyorum. Anlamadım. Bunu açamadım da bir şekilde. O yüzden bunu bırakıyorum. Buraya başka ne yapabiliriz? Burada gösterebileceğim size.
Arabalar var işte, bir sürü araba var. Aa, private varmış lan. Bir dakika. Vesta mı? Ulan BeamNG'deki arabamız geldi resmen. Ama bu arabayı değiştiremiyoruz. Ulan obje olarak çıkarttık. Tüh. Bak şuraya obje olarak çıkarttım. Vay arkadaş, BeamNG'de sürdüğümüz yetmemiş, bir de burada çıktı. Şuradan bir daha çıkayım, bir daha. Bakayım ne var bizde. Niva Cop. Polis arabaları falan da var. Vesta. Ah, benim arabam. <laughs> BeamNG'de her zaman her testte gördüğümüz araba dostlar. Abi ona göre de sesi de var yani. Her arabanın farklı bir sesi var. Tatlı olmuş. Evet, şimdi diğer haritaya geçelim. Diğer haritada size göstermek istiyorum çünkü çok güzel haritalar var. Maps'e basıyoruz dostlar. Tabi reklam çıkmazsa bak burada bir sürü haritamız var, tamam mı? Şehir haritası olsun, karlı harita olsun ve bu <clears throat> karlı haritalarda şey de var yani. Nasıl diyeyim size, kayıyor. Yolda durmuyor yani, kayıyor. Hatta önce karlı haritayı göstereyim, sonra diğer haritayı göstereyim. Buraya play basıyoruz. Bir indirme yapıyor. Ufak bir indirme yapıyor. Alır o kadar. Bekleyeceğiz yani, hızlı bir şekilde indiriyor zaten. Haritada her indirdiğiniz ama her seferinde neden indirme yapıyor onu anlamadım. Mesela öbürü dedik bir kere indiriyorduk ama reklam gelebilir. Ah, gelmedi. Bak karlı bölgedeyiz. Karlı bölgede size ufaktan da bir trafik açayım. Tamam mı? Gel kardeş trafik. Trafik settings. Kaç araba çıkartalım mesela? 10 tane araba çıksın, tamam mı? Çıkart kardeş. Renable yapıştır bakayım. Yapıştır kardeş. Çıkarttım mı lan? Evet dostlar, şu an karlı haritaya girdim. Ufaktan da bir trafik açtım. Çok ufaktan bir trafik açtım. Çünkü mobil bir oyun olduğu için ve ben bilgisayarda oynadığım için ufaktan bir bilgisayarda şey yapıyor, böyle atıp duruyor. O yüzden fazla bir şey açmadım. Bak görüyorsunuz değil mi? Şöyle trafiği falan olan bir mobil oyun için. Ve bu trafiktekiler de güzel gidiyor yani. <laughs> Yapay zeka ama iyi yani, tatlı bir şey. Şimdi bunu açtım ama normal haritaya da geçeceğim. Açıkçası ilk yapmak istediğim otobanda bir gazlama yapacağım. Otobandaki gazlama olayını size göstermek istiyorum. Güzel olmuş. Benim bir hoşuma gitti. Allah, o nasıl bir gidişi vuruştu. Mesela şuraya koysak bak, ufaktan vurduk bak. Çok ufak vurdum. Görüyorsunuz, ufak vurduğumuz için az bir şey hasar aldı. Tabii çok hızlı vurursak ona göre hasar alıyor. Bu da bir tatlı oluyor. Karda da kayıyor yani. O da güzel bir olmuş yani bence. Dostlar o haritayı kapattım açıkçası. Büyük ihtimal kardan kaynaklı, arabaların tutumundan kaynaklı bir sürekli oyundan atıyordu. 5-6 kere oyundan attı. Ben de değiştirdim. Bir de şey oldu şimdi, çok fazla reklam çıkıyor oyunun. En kötü şeyini söyleyeyim. Fazlaca reklam çıkıyor. Bu da biraz can sıkıcı oluyor. Neyse, farklı bir harita indirdim. Böyle köy haritası tarzı. Aslında köy haritası demeyeyim de böyle mahalle arası falan. Burada ne yapılabilir? Bunda mesela tren var. Trene gelip kafa atılabilir. Çünkü tren iyi vuruyor aga. <laughs> Öyle böyle değil. Bak treni göstereyim şöyle bak. Tren sürekli gidip geliyor. Tren şöyle bir gelsin, bir vursun bakalım nasıl olacak. Tren dönmeye gitti. Gel kardeşim şurada duralım. Aslında bize vurmasın, ben bir obje çıkarttım buraya. Oraya vursun. Bak şimdi objeyi çıkartalım. Spam obje. Obje diyelim şuradan. Ne ekleyelim buraya? İşte Lada Vesta ekleyelim agam mesela. Tamam mı? Dönüyoruz buraya. Tamam mı? Şuraya bastığımızda buraya Lada Vesta geliyor. <laughs> Bu da güzel oluyor ya. Şimdi şuradan da kameramızı oynatabiliyoruz tabii. Şöyle aşağı yukarı. Bak geliyor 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 geliyor. Yavaş gel dayı oğlum. Oha oha. Hay senin kornana. Oğlum öyle korna mı olur? Bak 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 nasıl oldu. Boom. Paramparça etti. <laughs> Git lan git git git. O basma basma basma. Oyun ne hale geldi. Dur bir de yandan vursun abi. Lada ise bu sefer neye koyalım? Lada 21 40 14 falan koyalım şöyle ha. Gel daha yolu bir daha vur bakayım. Şöyle sağlam bir şekilde vur yandan. Aa bak trafik duracak mı? Duruyor. Duruyor. <laughs> Durmuyor. Duruyor. <laughs> Obje olayı güzel olmuş ya. Hoşuma gitti açıkçası. Obje koyup buna güzel bir roleplay bile çevirebilir abi. Polis çevirmesi falan filan. Multiplayer var mı? Bakmadım. Aslında multiplayer olsa bunda multiplayer'de bir gezilebilir ya. Uzun yolu var çünkü orada bir arabalarla bir gazlayabilir. Büyük ihtimal bu Rus yapımı bir oyun. Ama o kadar detaylı bakmadım. Rus yapımı olduğu için hep Ladalar üzerinde gitmiş. O da ayrı bir şey olmuş. Neyse. Dostlar şu anda herkesin bildiği bir harita var oyunda. Alivieska diye geçiyor. Bakın ne bu haritası? Zamanında çok oynadık. Gerçekten kanalda canlı yayınlarımızın bir arada vazgeçilmesi haritası. Ne bu? Hadi bakayım. Bilenler yoruma yazsın. Buradan bir az kahve selam olsun. Bildiğiniz adamlar My Summer Car'ın haritası almışlar. Oyuna eklemişler. Bu da tatlı bir görsel yaptı valla, baksanız abi. Acaba bizim eve gittiğimizde de evin orada da var mı? Gazlayarak gitsek çok uzun sürer mi ya? Lan gazlasam gidebilir miyim? <laughs> Abi My Summer Car'ın haritasını alıp buraya uyarlamışlar. Bu haritayı zaten BMC'ye falan da uyarlamışlardı. O yüzden büyük ihtimal bu bir modeli var bu haritanın. Abi yavaş git, yavaş yavaş. O kadar hızlı gitme. O kadar da değil. <laughs> Tatlı olmuş ya. Hoşuma gitti yani. Şehir haritası falan da var. Şimdi oraya da geçeceğim. Şehir haritasını da size göstermek istiyorum. Başka ne var diye sorarsanız obje var. İşte şehir haritası var. Keşke kar diyor pardon, kirlenme efekti falan da olsaydı. Mesela bizim X-Drive Car mıydı neydi? Geçen gün oynadığımızda kirlenme efekti falan da vardı. O bir tık üste geliyordu oyunda. Çünkü kirlenme efekti mobil oyunlarda ben zor ya. Gördüğüm çok az oyun var. Buna da eklenebilir. Buradan yapımcı izlerse selam olsun da zor gibi. <laughs> Önce reklam oyun çözsünler. Çünkü aşırı reklam var abi. Ben bu kadar reklam hiçbir oyunda görmedim. Her 3 dakikada bir reklam girmezler. Bu kadarı fazla. Biraz can sıkıcı oluyor bu da tabii. Abi yani tamam oyun güzel de eyvallah, iyi yanını söylüyoruz. Kötü yanını da söylemek gerekiyor. Sonuçta bizden görüp bu oyunu indirecekler. Bunun da bilgisini görsün yani. Abi oyunda 3 dakikada bir reklam giriyor. Video kaydını başlatıyorum durduruyorum. Başlatıyorum durduruyorum. Başlatıyorum durduruyorum. Bu ne lan? Fazla bu kadarı. <laughs> Ama işte bu da harita var yani. Sonuçta var mı var aga. Bildiğiniz My Summer Car haritasını biraz daha basitleştirip koymuşlar buraya. Tatlı olmuş. Olur. Bak yeni reklam geliyor mesela şu anda. Geldi. Reklamı izledim. Hemen devam ettim. Biraz da gazladım. Şu meşhur yeri göstereyim. Ondan sonra diğer haritaya geçeriz diye dostlar. Dostlar bildiğiniz adamlar harbiden bak görüyorsunuz değil mi? Mevzuyu kes. Abi adamlar tamirhaneyi buraya koymuş. Güzel bir detay. Tamirhaneyi koymuşlar mı? Koymuşlar aga. Abim <laughs> tamirhaneyi niye koydunuz ya? Şimdi arabayı burada tamir mi ettireceğiz ya? Ha? Burada tamir mi ettireceğiz yani? Lastik basıncını falan da ayarlayabilsek güzel olurmuş. Şuraya çıkacaksın aga. Tamam buraya çıktı. Aha araya düştük. Eyvah araba çöktü kaldı. Çıkar mı lan? Gel lan geri. Gel lan. Aslanım. Ha, dur bakayım. Gel geri ileri. Gel bakayım ileri.
Şöyle ha aslan benim, aslanım benim be. <laughs> Hah burada kalacaksın. Dyno test biliyorduk buraya. Ha. Şurada dyno testi yapıştırsın bakalım nasıl olacak. Güzel. Detayı severiz aga. Bu detayı sevdim. Evet şimdi Allah reklam izlemekten sıkıldım. Reklam izlemekten sıkıldım. Bu kadar gerçekten fazla. Bak şöyle göstereyim size haritaları dostlar. Burada çok güzel detaylı güzel haritalar var gerçekten. Hoşuma giden haritalar var burada. Tokyo Drift'in haritası falan var. Yakışıyor. Hani o meşhur sahne var ya. Yanlayarak adamı çıktı. <laughs> Efsane yerler var. Karlı harita var. Şurada bizim parkurumuz falan var. Track diye bir harita var. Drift haritası var. Benim şurada dikkatimi çeken bir harita var. Tamam mı? Şu harita bildiğiniz nerede lan o? Highway. Ulan bu BeamNG'de ki Jarley mi ne hatta Javey mi ne öyle bir harita vardı hatırlarsınız. Aynı onun kapak resmini koymuşlar. Büyük ihtimal aynısı mı bakayım. Yani benziyor da diyor benzemiyor. O harita düz haritaydı. Bu biraz daha yani olmuş da tam olmamış gibi. Olacakmış da olmamış gibi olmuş. <laughs> Neyse burada bir dakika. Gaza basacağımız için farklı bir araba almaya istiyorum. Vaz Paz ne lan? Paz diye. Aa otobüs. Vay arkadaş otobüs. <laughs> Detayı kes. Kapak resmini de bunu koyarım. Hatta dur lan. Anam kapısı falan da mı açılıyor? Bak ben bu detayı şimdi fark ettim. Şu an tam facecam'in arkasında bir tane düğme var, tamam mı? Orada kapıyı açıp kapatabiliyoruz. Vay arkadaş. Severim. Detay önemli chat. Detay önemli. Harbiden tatlı olmuş. Buradan ellerine kollarına sağlık diyelim. Bu konu sevilir aga. Şimdi ben bunu nasıl bir şey yapacağım? Şu yerden yukarı doğru kalkan şey var ya. Onun adı ne diye geçiyordu acaba? Dur bakalım. Obje menüsüne gel bakayım. Tamam mı? Spam obje. Gel şöyle biraz geri. Dayıoğlu. Şuraya objemizi koyalım agam. Nothing, dummy, Lada. Dur arabalar değil. Farklı. Ha board olabilir bak. Platform, wall. Wall? Wall bir şey değil herhalde. O düşündüğüm şey bu değildir. Platform dediği neymiş? Şuraya koy bakayım. Ha bu platform. Bu önemli değil bu platform. Dur. Gel ileri. Black hole. Ulan bir tane şey vardı da. Astroloji. Oğlum. Araba nereye gitti lan? Bu ne lan? Kara. Git. Araba yok oldu. <laughs> Araba yok oldu. Speed bump. Bu. Aa! Bak ben bunu yeni fark ettim. Lan bildiğiniz şey koyuyor lan buraya. Bizim tümsekle var ya. Dur şöyle birkaç tane koyayım, bir tümsekten hızlı bir şekilde geçelim. Vay arkadaş detayı kes. Fero bunu beğendi. Fero vallahi bunu beğendi. Hatta Fero en çok bunu beğendi. <laughs> Dur bakayım. Araba nerede? Ha, araba buraya gelmiş. Dayı ama sen de gitmeyelim ya. Sen çok yavaş kalırsın. Ya da sen de gidelim. Dur gel geri. Gel geri gel. Geriden gelip bir oraya geçeyim şu. Speed bump'tan. Ta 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 ta. Kasis lan kasis.
Ah, arabayı vurduk. Oo bak detayı kes. Abi çok tatlı değil mi ya? Harbi 10 numara yamulmadı mı araba? Abi, detayı güzel. Severiz. Detay candır. <laughs> Ulan kapak resmi unutmasın, bunu mu koysam hatta? Aynen bunu koyayım ben ya. Otobüsün BeamNG vs şey. <laughs> Ya Ladinimo'yu koyarım ya da bunu koyarım aga. İki tane sevdiğim araba. Bu otobüste BeamNG'de video çekmek bir türlü nasip olmamıştı. Ulan buna nasip oldu. Oğlum aynı arabayı alıp koymuşlar lan. Hop. Yolcu kamerası var arabada. <laughs> Yolcu kamerası olan tek oyun. Yani mobil oyun galiba. Bilmiyorum. Bir tane daha mobil oyunumuz var. Onu da yakında göstereceğim. O da güzel bir oyun. Çok fazla yoğun istek görmüşüm bir önceki bölümde. Bakalım o da olabilir. Hızlı bir şekilde gidelim. De bu arabayla kaç basacak Fero yani. Ne kadar hızlı gidebilirsin? <laughs> O da bir soru işareti olarak aklımıza kalsın. Hadi bakayım şimdi. Yavaşlatmayı açmadan gideceğim. Bakalım ne olacak hızlı giderken. Yani fazla da bir şey olmadı aga yani. Daha iyi olabilirdi. Harbiden fazla bir şey olmadı. Ben farklı bir obje koyacağım. Bu hani aşağıdan yukarı doğru gelip giden var ya, onu koymak istiyorum. Haydi reklam geldi gene. Şimdi dostlar duvara koydum. Daha demin koyamamıştım val, yani duvar, yani val koyamamıştım. Şimdi koydum, bakalım duvar fiziği nasıl? Gerçekten yıkılıyor mu yıkılmıyor mu bilmiyorum. Bunu şu anda fark ettim ben. Bakalım nasıl olacak. Daha demin çıkmamıştı ama obje olarak şimdi çıktı. Tam karşımızda bir duvar var. Bakalım otobüste duvara girersek otobüs mü yıkılır, duvar mı yıkılır? Ulan BeamNG'de ne zaman duvara çarpar araba kaza yapmıyorduk. Yakışır lan. Yapsak mı bir ara? <laughs> Yeni rakam. Hadi bakayım şöyle yavaş yavaş git duvara vur bakayım. Oh. Abi arabanın camları olduğu gibi yere indi. O da bir farklı oldu lan. Vay arkadaş, böyle olmaması lazım. Beklenti bu değil dayıoğlu. Ne yaptın bize? <laughs> Vallahi beklenti bu değil ama olsun olsun. Güzel oldu mu oldu. Severiz. Severiz. <laughs> Bazı detaylar güzel ama duvarın yıkılmasını isterdim ya. Duvar da yıkılsaydı güzel olurmuş ya. Evet, burada bir otoban falan da var. Otoban aslında ya ilk diyor otoban haritası olması ama bu düşündüğüm ilk değil. Biraz can sıkıcı aga. Gerçekten can sıkıcı. Her seferinde reklam girmesi, en ufak bir şey reklam girmesi biraz canımı sıktı. Bu kadar fazla dostlar. Harbiden oyun yapımcı bizi diyorsanız duy sesimi. Bu fazla. Bu kadar fazla. Vallahi bak ekmek yemezsiniz. <laughs> Biraz kısın oğlum bu reklam olayı. Bu ne lan? Evet, size son bir harita daha göstermek istiyorum. O haritayı bulursam ulan gördüğüm harita desert bu muydu lan? Bir tane harita var, dümdüz yol, tamam, upuzun böyle bastıkça bas diye de. Hangi haritayı hatırlamıyorum. Bu muydu? Galiba buydu diyecektim. Haritayı tam tanıtacağım, reklam giriyor. Tam tanıtacağım, reklam giriyor. Tam tanıtacağım, reklam giriyor. Neyse, yapacak bir şey yok. O da olsun. Evet, burada kendinden trafik geliyor. Yani bildiğiniz kendinden trafik geliyor. Buraya farklı bir arabayla oynayabiliriz aslında ya. Bu farklı olsun. Buraya ne yapalım biliyor musunuz? Lada ya da Lada 21 14. Hadi bakayım. Arabayı kırmızı mırmızı yapmışız. <laughs> Yardır dostum. Hadi bakayım. Yardır. Aa, nasıl gidiyor ama. <laughs> Tak, egzoz da patlattı. Egzoz patlaması da bir fantastik olmuş. <laughs> Şöyle hızlıca gidelim bir arabayla makas falan girelim.
Yani mobil bir oyuna göre güzel, kötü değil. Değerlendirilebilir, oynanabilir. Oynamak isteyen varsa indirsin. Geçen günkü oyunda kirlenme efekti falan vardı. Harita yoktu fazla. Ama ona da güncelleme geldi. En kısa zamanda onda bir daha bir video çekmek gerekiyor. Çünkü o bize direkt yapımcıyla sohbet ediyor DC'den. Ama şu an DC kapalı olduğu için yapımcıyla da konuşamıyoruz. Olur öyle şeyler. Yani oynanır. Kötü bir oyun değil. Yenir. Yenir mi yenir. <laughs> Devam ki o zaman. Şuradan bir sağ bir sol çek. Allah dur, sakin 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 sakin. Easy boy, easy boy. 185 bastık. Aradan girer mi? Gir. Aradan girdik de bizim parçalar ne oldu? Oha oha. Arabanın parçaları yok oldu lan. Oğlum bizim araba ne oldu lan? Bir dakika dur bakayım. Dur bakayım. Ya abartmıyor musun ya? Alt üstü makasa girdik ya. Sanki biraz abarttı aga. Bu kadarı fazla. Hiç bunu beklemiyordum ya. Abim benim arabam kim ne derse Ladani var. Çünkü pas efekti var. Bir oyunda pas varsa oyun güzeldir abi. <laughs> Baksana çok tatlı ya. Ama bunda mesela offroad haritası falan gelse güzel olurmuş ha. Offroad. Tabii ufak bir offroad böyle. Çok bir offroad değil mi? Hafiften çamur mamur olsa bir tatlı olurmuş gibime geldi benim. Arkadan da gel. Gel lan geri geri. Sen gel bak şöyle sana bir şöyle bir koyayım. Oh güzel vurduk. Kapısı açıldı. Ulan bunun kapısı falan açılıyordu. Onları göstermeyi unuttum da. Nerede açılıyor? Neyse dostlar oyunumuz bu kadardı. Gene reklam girdi, ben arayı kestim. Çok fazla reklam giriyor. Onu biraz kısabilirler. Yani 3 dakikada bir değil de 2 dakikada 1'e düştü. Yani her oynadıkça fazla geliyor. Bunun yerine 5 dakikada bir olsa daha tadımlık olurmuş. Mesela geçen günkü öyle değildi. Az reklam vardı. Bu bir tık fazla. Bu kadar fazla. Evet oyunumuz bu kadardı. Umarım video beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu tarz oyunları da istiyorsanız yorumlarda yazarsanız sevinirim. Benim hoşuma gitti. Sizin de hoşunuza gitmiştir. Büyük ihtimal benim burada gözden kaçırdığım bir şeyler de var da. Car settings. Burada mesela neler var? Abi burada çok şey var. Ama ne var bilmiyorum. Bir şeyler var. Bak burada basınç falan da mı ayarlanıyor lan? Astroloji. Harbiden basınç falan ayarlanıyor galiba ha. Harbi mi lan? Oğlum bak bunu en son dakika görmemiz de kötü oldu ha. R yapsak acaba. Bakın ne olacak bas. Oha lastik bas. Lan süspansiyon mu bu basınç? Oğlum lastik basınç değil miydi o? Ben mi yanlış anladım? Bir dakika car settings. Aa süspansiyonmuş lan. Eyvah yanlış yaptık. Süspansiyonmuş. Ana detayı kes. İyi o zaman. Bak bunu bir yapabiliriz biz. Bu tatlı olurmuş lan. Son dakika keşfettiğim şeye bak. Ama yani basınç değil, süspansiyon demiş. Sadece aşağı indirmek. O da olmasa da olurmuş yani. Ben de bir şey sandım ya. Evet dostlar görüşürüz. Bu kadardı. Bay bay.